Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu eğitim videosunda nasıl mail gönderebileceğinizi öğreneceksiniz veya nasıl Gmail'den mesaj gönderebileceğinizi öğreneceksiniz. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Gmail hesabıma giriyorum. Gmail hesabıma giriş yaptıktan sonra mail gönderebilmek için sol üst tarafta oluştur sekmesi var. Buna tıklıyorum. Maili göndereceğim e-postayı yazıyorum. Konuyu ister yazarsınız ister yazmazsınız. Önemi yok. Ben yazmıyorum. Maili göndereceğim e-posta adresini girdikten sonra gösterebilmek için örnek olarak bir mesaj göndereceğim. Random olarak bir şeyler yazıyorum. Gönder dediğimde mail göndermiş oluyorum ve gönderdim. İşte bu kadar kolay bir şekilde Gmail'den istediğiniz bir e-posta adresine mesaj gönderebilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz eğitim videolarını beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.